Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 13 Nisan 2022 günlerden çarşamba, saatlerimiz 20.40'ı gösteriyor. Yarın 14 Nisan 2022 günlerden perşembe. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Yarın yeni sezonun ilk yarış günü Ankara'da. Evet, Ankara'da açılış var. Yarışseverlere kapılarını açıyor Ankara Hipodromu. Hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Öncelikle Ankara at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları, günün kapanış koşuları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ankara at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Ankara gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, sizlerden ricam, biliyorsunuz yeni bir YouTube kanalı açtık. İşte pazar günü 100'den aşağı düşeriz demiştik. 100'den aşağı düştük, 80'den aşağı düştük, 50'den aşağı düştük ve şu an itibariyle 40 aboneden aşağı düştük. Yani 1000 abone olmamıza 38 abone kaldı. Sizler de destek verirseniz yeni kanalımız 1000 aboneyi bulacaktır sevgili yarışseverler. Bu konuda bütün arkadaşlarımın destek vermelerini rica ediyorum. Yeni kanalımıza geçiş yapmak ya da yeni kanalımıza abone olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım bu videonun en sonunda burada çıkacak yuvarlak logoya H harfi şeklinde bir logo çıkacak. O logoya hafifçe tıklarsanız arkadaşlar orada zaten abone ol butonu çıkacaktır. Yani kanalımıza geçiş yapmadan abone olabilirsiniz. Ya da az sonra göstereceğim köşede bir yazı çıkacak, yeni kanalımız diye. O yazıya yine hafifçe tıklayarak abone ol yazısını görebilirsiniz. Yani kanala geçiş yapmadan o şekilde de abone olabilirsiniz ya da çift tıklayarak kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Oradan da abone olabilirsiniz. Bu konuda duyarlı olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Bakın sevgili yarışseverler, burada çıkacak yeni kanalımız yazıyor. Bu yazıya tıklarsanız zaten orada abone ol butonunu göreceksiniz. Bütün arkadaşlarımdan kanalımıza, yeni kanalımıza destek bekliyorum sevgili yarışseverler diyerek ben Evet, Ankara at yarışları analizime geçiyorum. 14 Nisan 2022 Perşembe günü Ankara'da 9 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı iki yarışıyla start alacak. Burada öncelikle son günlerde formunu çok beğendiğim ve kalitesinin bu gruptan daha üstün olduğuna inandığım Sayın Kemal Yakup Altın'a ait son alt temsilcisi 3 numaralı öz oyuncuyu bugün Aziz Akdemir idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak Kuruşağı'nın temsilcisi özellikle Mehmet Akyavuz'la birbirlerini çok iyi tanıyan 2 numaralı Hızlı Kuruş son yarışı gerçekten çok etkiliydi. Çok rahat kontrollü kazandı. Hayatının en iyi durumunda bu safkanda dikkat diyerek altılarımızda bulunduralım sevgili yarışseverler. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine kalitesine inandığım 6 numaralı Can Seklavi bugün Vedat Abiş kardeşimizi üzerinde gördüğüm, dikkat diyerek yine 3. şansı bu isme vereceğim. Yine 8 numaralı Diyarbakır'da esasen kaliteli bir isim. Ne zaman, nerede, ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Yani bana göre bu safkan istediği yerde koşar, istediği yerde gelebilir arkadaşlar. Ve 5 numaralı Beyaz Adam da rakiplerinin kötü koşması durumunda devreye girebilecek isimdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1100 mesafe kum piste koşulacak şartlı bir yarışı, ilk defa koşan safkanların birincilik mücadelesi olacak. Burada öncelikle galoplarını çok beğendiğim hazır safkan 8 numaralı Berke'nin kızı, bir Kayızbert temsilcisi, bir Haber Batur torunu ve Gökhan Kocakaya yine sahalara döndü. 8 numaralı Berke'nin kızı bugün Gökhan Kocakaya idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine 6 numaralı Muro Başkan beğenimi kazanan bir başka isim oldu. FM temsilcisi bugün Mehmet Akyavuz idaresinde 8 numaralı Berke'nin kızına ilk rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine 7 numaralı Rıza Bey ve 4 numaralı Güçlü Turbo isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak kısa vade 18 yarışı serbest handikap Cevdet Karataş koşusu. Arkadaşlar, Biliyorsunuz izlemekte olduğunuz YouTube kanalı ücretsiz bir kanal. Sizleri ücretsiz kanalımıza, yani bu kanalımıza abone olmaya teşvik etmek amacıyla YouTube'da topluluk sayfamızda gönderiler paylaşıyorum. Yazılı olarak izah edici şekilde çok tuttuğum safkanlar olursa gönderiler paylaşıyorum. Yani sizler kanalımıza abone olun diye bir jest yapıyorum ama sizlerin de bu gönderileri görebilmeniz için öncelikle abone ol butonuna tıklamanız gerekmektedir. Daha sonra abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine, yani bildirim ziline tıklamanız gerekiyor. Daha sonra da tümü seçeneğini işaretlediğiniz zaman ben YouTube'da topluluk sayfasında bir gönderi paylaştığım zaman sizlere birebir bildirim gelecektir. Yine burada video paylaştığım zaman sizlere birebir bildirim gelecektir arkadaşlar. Kim bilir, hayat sürprizlerle doludur. Belki o paylaştığım safkan sizlere o gün için bir şeyler kazandırabilir. Sevgili yarışseverler, bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, destek vermelerini rica ediyorum diyerek Altılı Ganyan'ın 3. ayağı Cevdet Karataş koşusuna geçiyorum. Burada 4 numaralı Şah Ahmet esasında bugün benim tereddütsüz banko seçeneğimdi. Özellikle son yarışını izleyince buna karar verdim. Çünkü burada son yarışı Mehmet Akyavuz idaresinde adeta sprint yapmadan dokuna dokuna, yani bir sprint yapmak vardır, bir de nefesiyle safkanı sağa sola çekerek getirmek vardır. Son yarışı kısa vade 8 Yavuz Gülerce koşusunda adeta böyle kazandı, nefesiyle kazandı. Bugün Gökhan Kocakaya'nın da teşvik gücü özellikle çok yüksek arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz Gökhan Kocakaya arkadaşımız ve 14 günlük tatil yaptı. İyi dinlenmiştir diye düşünüyorum. Psikolojisi düzelmiştir. 4 numaralı Şah Ahmet bugün banko isim olarak tercih edilebilir. Ancak benim bankom başka yerde. Bugün 4 numaralı Şah Ahmet'i yıkmak isteyen arkadaşlarım öncelikli isim olarak 2 numaralı Vizigot'u Tolga Yıldız idaresinde tercih edebilirler. Ve 6 numaralı Gürsu'nun kardeşi diyorum arkadaşlar. 6 numaralı Özgür Su da Ahmet Çelik idaresinde bu koşuda sürpriz şansına sahip isimdir. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 7 yarışı polis günü koşusu. Ben bütün polislerimizin, bütün emniyet çalışanlarımızın ve askerlerimizin Polis gününü kutluyorum. Yani polislerimizin polis gününü kutluyorum ama bu vatana emek veren bütün emniyet mensuplarının her gün o özel günlerini kutluyorum. Çünkü onlar olmasa burada rahat bir şekilde sokağa çıkıp dolaşamayız. Onlar olmasa rahat bir şekilde huzur içerisinde yaşayamayız arkadaşlar. Onların hakkını da ödeyemeyiz. Gerçekten zor şartlarda çalışıyorlar. Bütün emniyet mensubu arkadaşlarıma buradan selamlarımı iletiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında ben esasen son yarışında çok sert grupla karşı karşıya geldi. Hatta o yarışta rekor bir derece çıktı Osman Baba. Biliyorsunuz arkadaşlar, Osman Baba'yı her seferinde sizlere anlata anlata bitiremediğim bir isim. Gerçekten çok kaliteli bir isim. O grupta kafayı alamadı Nart'ın Kılıcı. Bu koşuda koşan 6 numaralı Nart'ın Kılıcı, ama buna rağmen son 200'e kadar çok diri geldi. Yani üçüncülükte çok diriydi. Baktı sonlarda grup çok sert. Grup bir yarış Ege derbisi koşuluyor arkadaşlar. Ve sonlarda işte Akdeniz derbisi, özür dilerim, dilim sürçtü. Akdeniz derbisi koşuluyor. Sonlarda Safkan'ı bariyer dibinde Vedat Abiş arkadaşımız tuttu. Ama bu yarış, bu grup o grup değil sevgili yarışseverler. Bugün 6 numaralı Nart'ın Kılıcı öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine burada 2 numaralı Ahmet Beyli. Esasında çok löp bir safkan, kalın bir safkan, güç isteyen bir safkan. Ahmet Çelik safkanı çok iyi tanıyor. Eğer düzgün koşarsa bugün gününde olursa 2 numaralı Ahmet Beyli de yarışı en az 6 numaralı Nart'ın Kılıcı kadar kazanma şansına sahip. Ben burada bir de sürpriz isim sizlere önereceğim arkadaşlar. İçimden gelen bir ismi sizlere önereceğim. 8 numaralı Zirkon. Safkan benim çok hoşuma giden değişik bir safkan. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımızı üzerinde gördüm. Belki iki sihirbaz bir şeyler yapabilirler. Belki iki sihirbaz bu gruba diş geçirebilirler diye düşünüyorum. 8 numaralı Zirkon'u da ben bu koşuda 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağına 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak handikap 17 yarışına geçiyorum. Burada arkadaşlar esasında en çok beğendiğim isim 6 numaralı Eloş.
6 numaralı Eloş son koştuğu yarışta bariyer dibinde Müslüm Çelik idaresinde özellikle son 40-50 metreden sonra nefes aldıkça daha farklı, nefes aldıkça daha farklı koştuğunu o gün Müslüm Çelik gördü. Atın kantarması vardır arkadaşlar. O kantarmayı çözebilmek önemlidir. Yani daha önce bu safkana Müslüm Çelik bindi mi? Bindi. Ama safkanın form durumu özellikle son yarışında had safhada, üst safhada bugün 6 numaralı Eloş'u ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 2 numaralı Black Metal. Arkadaşlar 2 numaralı Black Metal'da gerçekten yani bugün Muhammed Özdemir arkadaşımız daha önce bu safkanla birincilik yaptı diye hatırlıyorum. Bir de ikinciliği var. Bugün safkana düzgün binerse ki bu grubu rahat geçebilecek düzeyde bir isim. Bugün mutlak suretle altılılarımızda bu ismi bulunduralım. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda ben son yarışında Özcan Yıldırım idaresinde yine bariyer dibinde dördüncülüğünü çok beğendiğim 5 numaralı Pro, yine 3 numaralı Blinding Light ve son isim olarak da yerimiz varsa 4 numaralı Mühendis. Ne zaman, nerede, hangi pistte, nasıl koşacağı belli olmayacak nitelikte çok değişik bir safkan, çözemediğim bir safkan, her an her yerde her şey yapabilecek bir isim sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağına 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum piste koşulacak şartlı iki yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda sizlere analiz yapıyorum ama bir emek harcıyorum. Bir altılıya 5-6 saat gibi vakit ayırıyorum. Sırf bu işi yapıyorum. Profesyonelce yapmaya çalışıyorum. Tabii ki at yarışının %100 bileni yok arkadaşlar. Biz burada yorum yapıyoruz. Koşuda 11 safkanın 12 tayın 7'si savruluyor. O 5 safkan içerisinde yarış oluyor. Özellikle şartlı bir yarışlarda bu şekil olaylar çok yaşanıyor. Çünkü daha tecrübesiz safkanlar ya da favori olarak yazdığınız, banko olarak yazdığınız safkan sprinte kalktığı anda makas yiyor, önü kapanıyor, ayak değiştiriyor. Bu sefer yine en baştan, yani hızlanan safkan yeniden hızlanmaya çalışıyor ve yarışı yetiştiremiyor. Yani yarış içerisinde bu tür olayların olması doğal arkadaşlar. Zaten at yarışını bu kadar güzel kılan, bu kadar cazip kılan da zor oluşu.
Ben ne yapıyorum sevgili yarışseverler? Ben en iyi şekilde gelebilecek safkanları analiz ediyorum. Yarış içerisindeki aksilikleri göremem ama gelebilecek en formda isimleri bulup sizlerle paylaşıyorum. Yine sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyor ve her gün bir tane de sizlere misli altılı analizi yapıyorum arkadaşlar. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 180 liraya gelir. 3 aylık katılım da 200 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuz aylık 66 lira gibi bir paraya tekabül eder. Hatta 6 aylıkta bir 50 lira daha indirim yapıyorum. 6 aylıkta da grubumuz 350 liraya geliyor. Sevgili yarışseverler, grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor. Nedense otomatik olarak siliniyor, tarafıma ulaşmıyor. O yüzden kelimelerle, yani bir cümle içerisinde kelimelerle ifade ederek paylaşalım ya da normal rakamsal olarak ben telefon numarası bilgilerimi yazmak istiyorum derseniz de Gmail adresimize mail olarak atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Aynı duyduğunuz gibi arkadaşlar, okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Altılı ganyanın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışında ben özellikle son koştuğu çim yarışta çimde eksik, daha çimde meydinden çıkmamış bir safkan arkadaşlar. Evet, Goşa, 2 numaralı Goşa kumda çok etkili yarışlar koştu. Hatta kumda çok etkili rakiplerinin yanında da koştu arkadaşlar Goşa. Yani kısa vadeydi grup 2, grup 3, hatta bir grup 3 dördüncülüğünü de hatırlıyorum. Bana göre bugün şartlı iki yarış çok komik bir grup. Son yarışında son 300'e kadar, 200'e kadar kafada geldi. Etkisiz olduğu çimde son 200'lere kadar geldi. Bugün Nizamettin Demir idaresinde kum pistte tam mesafesinde koşuyor olup bana göre bugün için bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Ben günün banko ismi olarak 2 numaralı Goşa isimli safkanı öneriyorum sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Bakın arkadaşlar, burada bir logo çıkacak. Bu logoya tıklarsanız Evet, yeni kanalımıza abone olabilirsiniz. Orada abone ol butonu var ya da çift tıklayıp yeni kanalımızda görebilirsiniz. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.